Oğlum şu oy- oyunu ara sıra böyle e, bir grupla oynayınca çok sarıyor lan. Böyle ikide bir oynayınca değil de böyle ara sıra böyle grupla oynayınca çok hoşuma gidiyor.
Evet o
Hadi
O yeni şey
yüzden.
yeni yeni map, yeni map, yeni map, yeni map, yeni map, hadi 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 hadi.
oynadınız mı?
Bulamadı amına koyayım ya.
Tam Sıla <laughs> sen de oynamak bir zevkti.
<laughs> Ya bir git
Bak her ne kadar Sıla benden normal sende olsa bile map'ini ikiye bölelim. Senin base'ine falan girerse sen Sıla'ya da sataş yani.
Tabi tabi.
Bakayım sen neredesin?
kesin ya.
At sen misin?
Sen neredesin? Tam aynı yerde. Ben, tam ben sağ alıyorum. Sen sol al. Ben sağ alıyorum.
Al beni.
Oğlum Sonic yürü git buradan.
<laughs> Ya sen ne kadar kötü bir insansın öyle. Keşke düşseydin.
Abi ben neden takılıyorum? Sikeceğim atacağım şimdi oyunu ha.
Düştün mü?
Aa!
Düşmedim.
Hayır.
<laughs> Kim düştü? Daha düştü.
Hayır Sıla düştü.
Tamam tamam gel gel normale gel normale gel normale gel. Orası orası nasıl?
Mikrofonu çıkardı sinirden. Sinirden mikrofonu çıkardı.
Orası nasıl bir?
Sıla.
Gel gel gel. Tamam, tamam. Burada burada burada. Burada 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 burada. Tamam sen orada tut. Ben buraya gelmeye çalış. Aha, hadi hadi.
E sadece soruyorum. Göt olmak zorunda mısın?
Ha.
Neredesin lan sen?
Benim gibi kaçacaksın Silacroft.
İnşallah düşersin.
<laughs>
Beni değil salak.
O yanlışlıkla tuttum.
Bak.